Çin'in başkenti Beijing'in ev sahipliği yaptığı ve kısa süre önce sona eren iki bin yirmi iki Dünya Robot Konferansı, son teknoloji biyomimetrik robotlardan tıp ve tarım alanında kullanılan robotlara kadar beş yüzden fazla ürün sergileyerek ziyaretçilerine gelecekte hayatın nasıl olacağını daha yakından gösterdi. Havacılık teknolojisine dayalı akıllı yakıt doldurma robotları ve biyonik sırt yüzgeçsiz yunus gibi robotlar büyük ilgi çekti.
个长江 江豚，它是相当相 当的宝贵和珍稀的，对。
Shenyang Havacılık ve Uzay Xinguang Grup Limited şirketinin proje direktörü XU SHOUJUN: Yangtze sırt yüzgeçsiz yunusu çok değerli ve nadir bir tür.
然后我们第一次是研制了这 样一个仿生江豚，它可以 搭载 相应的水质 传 感器以及相应的摄像头，实 现这种水质的监测以及水下的 环境的监测和观测，可以水下几百 米 深，这样都可以达到满足要求的。
Buna dayanarak araştırma yaptık ve bu biyonik yunusu geliştirdik. Robot su kalitesini izlemek ve su ortamını gözlemlemek için su kalitesi sensörleri ve kameralar taşıyabiliyor. Yüzlerce metre derinliğe de dalabiliyor. Akıllı yakıt ikmali robotu insansız benzin istasyonu senaryolarında çalışabilir.
我们基于协作型机械臂做 了 这个全自 动的自动 加油机，司机在行驶的过程中，来到加油站之后，可 以做到这 个从支付、呃支付申请、加油、支付完成，一直到开 出加油站，都非常 的这个方便。
Havacılık ve Uzay Bilim ve Endüstri Akıllı Robot Limited şirketinin proje yöneticisi LIU RUJIA: Ortak çalışan mekanik kola dayalı tam otomatik yakıt doldurma makinesini geliştirdik. Sürücü benzin istasyonuna geldiğinde siparişi vermesi, benzini doldurması, ödemeyi tamamlaması ve benzin istasyonundan ayrılması için çok uygun. on sekiz yirmi bir Ağustos tarihleri arasında düzenlenen etkinlikte forum, fuar ve yarışma olmak üzere üç önemli etkinlik yer aldı. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Beijing'den bildiriyor.
我们基于协作型机械臂做了这个全自动的自动加油机，司机在行驶的过程中，来到加油站之后，可以做到这个从支付、呃支付申请、加油、支付完成，一直到开出加油站，都非常的这个方便。